Evet, tetik parmağı ameliyatı için damar yolu açtılar. Şimdi sol elimin 3 parmağı da kilitleniyor. Ama operasyon sağ elimin serçe yüzük parmağıyla olacak. Bakın kilitleniyor. Sıktım. Bakın attı. Bu parmağı birazdan operasyon yapacaklar. Sonuçları daha sonra size söyleyeceğim. Çekilir.
Çekiyorum zaten. Çek.
Evet, ameliyat için gidiyoruz. Tetik parmağı ameliyatı. 5 saattir bekliyoruz. Saat oldu 1, 7.30'a geldik. Giydik elbiselerimizi. Çıkışta yine görüşürüz.
Konuş.
Yaklaş. Evet, ameliyatımız bitti. Çok basit bir ameliyat. Korkmanıza gerek yok. 10 dakika sürmedi. Sağ olsun sevgili doktorumuz Volkan Bey halletti. Ağrı yok, sızı yok, hiçbir şey yok. Korkmanıza gerek yok. Yani böyle bir sıkıntınız varsa hiç kaçırmayın. Bence bir önce bir 10 dakikalık müdahaleyle kurtuluyorsunuz. Yine sonuçları Bahçelievler Devlet Hastanesi'nde yaptırdım İstanbul.
Nereye gitmesi gerekiyor? Ortopedi mi?
Sayın doktorum, ortopedi doktorum Volkan Özel. Çok iyi bir doktor. Tavsiye ederim. Hani eğer böyle bir sıkıntınız varsa gelebilirsiniz. Bu elimde de bir başlangıç olabilir. Bir ilaç deneyeceğiz. Olmazsa buna da müdahale olacak. Ama dediğim gibi ağrı yok, sızı yok. Korkmanıza gerek yok. Bence hani müdahaleyi yaptırın, bu sıkıntıdan kurtulun. Saat 3 itibariyle ameliyattan, yani hastaneden ayrılıyoruz. Operasyon dakika sürdü. İşte beklemesi bir saat ama biz 7.30'da geldiğimiz için sabah odada bekledik. Aslında bir 10 dakikalık operasyon. Hiçbir şey yok. Serum dahi verilmedi. Ağrı yok, sızı yok. Şu an gidiyorum. 2 güne bir pansuman yapılacakmış. İleriki günlerdeki sonuçları yine size bildireceğim. Korkacak bir şey değil. Bence böyle rahatsız olan mutlaka gelsin. Bu küçük 10 dakikalık operasyonu yaptırsın. İstanbul Bahçelievler Devlet Hastanesi.
Evet dostlar, şimdi ameliyatımızın 5. günü. Şimdi bugün pansuman yaptırdık aile hekimliğine. Şimdi size parmağı göstereceğim. Hani dikişin nasıl atıldığını. Bildiğiniz gibi 2 Ocak'ta ameliyat oldum ben. Saat 2 gibi ameliyat oldum. Tetik parmağı ameliyatı. Bir 10 dakika kadar sürdü. İki defa pansuman yaptırdım. Bugün ikinci pansumanı. Parmağı gösteriyorum şimdi size. Bakın görmüş olduğunuz gibi bir 2 santimlik bir kesik var. Parmak hareket ediyor. Burayı açtılar. Oradaki sinirleri açıp tendonu gevşettiler. Parmak rahat hareket etmeye başladı. Zaten lokal olarak uyuşturdular. Operasyon esnasında parmağımı oynat dediler. Ben de parmağımı oynattım. Tamam dediler, kapattılar. Normalde bir 10 dakika sürdü ama ben hastanede 7.30'da yattım sabah hastaneye. Saat 1.40 gibi ameliyata girdim. Yani bayağı bekledim. 1.50 gibi ameliyat bitti, 10 dakika. İşte ameliyathanenin orada bekledik bir 10 dakika kadar, hani herhangi bir komplikasyon olacak mı diye. Sonra da 2 gibi de işte yukarı çıktım, 2-2.15 gibi. Saat 3 gibi de taburcu ettiler. İki tane ilaç verildi. Bir antibiyotik, biri de ağrı kesici. Onları kullanıyorum. 2 Ocak çarşamba ameliyat oldum. Cuma günü pansuman yapıldı. Bugün pazartesi. Bugün de pansuman yapıldı. Bir 10 gün kadar pansuman yapılacak. Sonra dikişler alınacak. Hani korktuğunuz gibi bir ameliyat değil. Yani biraz hafif sızladı ama zaten ağrı kesici var. Yani o kadar sizi zora sokacak bir şey yok. 20 gün rapor verildi. Yani 20 gün rapor aldım. Hani ortalama 15 günde 20 gün arasında operasyona göre değişiyor. Yani 15 günde 20 gün sizin elinize göre değişiyor. Korkacak bir şey yok. Böyle bir sıkıntınız varsa bence olun. Bir önemli nokta, bazen iki elinizde birden olabiliyor. Hani herhangi bir parmakta olabiliyor. Onun için hani mümkün mertebe iki elinizi birden aynı anda ameliyat ettirmeyin bana göre. Çünkü ilk önce bir tek eli yaptırın. O iyileştikten sonra ikinci ele geçin. Çünkü iki elinizde kullanamaz hale geliyorsunuz. Yani bir eli hani diğer elle kurtarabiliyorsunuz. Hani işlerinizi, kendi ihtiyaçlarınızı gidebilirsiniz ama iki el olunca bu sefer sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ama çok önemliyse, çok acil sıkıntı yaratıyorsa mecbur iki elinizde de olun. Ama hani Diğer ellerinizi erteleyebiliyorsanız eğer varsa ilk önce bir eliniz olursunuz. O bittikten sonra ikinci el olursunuz. İki el olmak biraz sıkıntı yaratır. Bir hafta 10 gün iki eli kullanamayacaksınız. Parmaklarınız hareket eder ama hani ağır şeyleri hareket ettiremezsiniz. Şey yapamazsınız. Çünkü sızlama yapar. Yani benden size tavsiye hani bunları dikkate alın. Korkacak bir şey yok. Devlet hastanelerimizde hemen 10 dakika 15 dakika yapılıyor. Özel hastaneye gidip bence para vermeye de gerek yok. Hani paranız varsa şey de olabilir. O size kalmış. Devlet hastanelerimizde de çok güzel operasyonlar yapılıyor. Çok güzel doktorlarımız var. Çok yetişmiş güzel doktorlarımız var iyi bu işlerle ilgili. Bence hani böyle bir sıkıntınız varsa korkmanıza gerek yok. Çok ufak bir operasyonda bu işler hallediliyor. Tekrar görüşmek üzere.